Çelik Elektrik, Saydun Gökşin ve Çınar Deniz Kurra'nın sunduğu Birlikte 1905 programını sunar.
Evet sevgili Galatasaray TV izleyicileri, Birlikte 1905 programında sizlerle beraberiz. Sevgili Çınar Kura gene aramızda. Onunla zaten programı yapıyoruz. Hep aramızda olacak inşallah.
Teşekkür.
İleriki programlarda misafirlerimiz de olacak. Onlarla değişik konuları konuşacağız. Hem Çınar hem ben misafirlerimize çeşitli sorular soracağız.
Kesinlikle.
İlk üç programımızda bildiğiniz gibi depremi konuştuk. Ama bu depremin İstanbul'a gelme olasılığının çok yüksek olduğunu biliyoruz. Maalesef deprem ne zaman olacak bilmiyoruz ama olacağını biliyoruz. O yüzden depremden nasıl korunmalıyız konusunu Çınar'la beraber irdeleyeceğiz. Depremin öncesine neler yapmamız lazım? Depremin sırasında neler yapmamız lazım? Bir de deprem sonrası neler yapmamız lazım? Tabii deprem öncesi işin aslında en önemli kısmı. Bir önceki programda dediğimiz gibi aslında temel olan yıkılmayacak bir binada olmak. Yani bizim size burada Çınar'la beraber söyleyeceğimiz her şey aslında depremde yıkılmayan bir binada yapmanız gerekenler olacak. Ama tabii ki her ikimiz de arama kurtarma çalışmalarında yıllarca bulunduğumuz için biraz size bu programlarda yaşam üçgeninden de bahsedeceğiz. Yani bir deprem olduğunda, bina yıkıldığında nerelerde bulunabilirsiniz? Bulunmanız doğru olur. Onlara bakacağız. Depremden nasıl korunmalıyız? Aslında ilk önce depremde yıkılmayan bir binada olmamız lazım. İşte o yıkılan binaya yapısal hasar, yıkılmayan binadaki objelerin yani mobilyanın verdiğine de yapısal olmayan hasar diyoruz. Sen de bildiğin gibi deprem öncesi, sırası ve sonrası diye aslında 3 safhaya ayırıyoruz.
Hı hı.
Ve asıl çalışmaları da deprem öncesinde yapıyoruz. Şimdi yapısal önlemler dediğimizde aslında sen de bir önceki programda 45 yıllık binaları konuştuk.
Tabii.
Herhalde sen de hemfikirsin, yapı stoğu Türkiye'nin biraz fazla eski.
Olduğundan fazla tabii ki eski. Yani benim hatta geçen dolaşırken eskiden büyüdüğüm çocukluğum binasına gidelim dedik. 14 katlı bir bina. 1960'larda yapılmış. İşte sen düşün, neredeyse 60 yıl, 60 küsür yıl.
Ya, evet.
Hala ayakta. Çerçeveler vesaire değişmiş ama sıkı bir İstanbul depreminde durabileceğini düşünmüyorum. Yani bir önceki programda da bahsettiğim gibi artık insanların kendine karar vermesi lazım. Yani biz daha küçük ama sağlam bir binada ölmeden En azından ölüm riskini minimize ederek mi yaşamak istiyoruz? Yoksa böyle bir binada her akşam ölüm riskiyle mi yaşamaya devam etmek istiyoruz?
Yaşamak mı istiyor? Evet.
Bu maalesef herkesin oturup şapkasını <laughs> önüne koyup düşünmesi gereken bir konu haline geldi.
Evet, yapısal işi, yani yapısal önlemler dediğimiz kısım aslında bir yerde karar vermemiz lazım. Yani illa işte dediğin gibi büyük metrekareli bir yerde ama riski olan bir şeyde mi yaşayalım, yoksa <clears throat> kentsel dönüşüme girelim, daha küçük bir yerde mi yaşayalım?
Tabii.
Bir de DASK var, sigorta. Hani o konuda insanlarımız biraz şey yapıyor, hani sigorta yaptırsam mı, yaptırmasam mı, DASK nasıl olur, ama bildiğim kadarıyla hani gayet aktif çalışan, reassurance'ı olan bir sigorta sistemi bu.
Doğru. Tabii. Tabii şimdi Türkiye'de aslında sigortacılık yani çok gelişmiş vaziyette. Hatta belki Amerika'dan bile iyi diyebilirim bazı konularda. Ama doğru sigortayı, yani ben de mesela yaptırıyorum sigorta. Doğru sigorta ve doğru firmayla diyeyim, seçtiğimiz firmayla gidiyoruz. Ama tabii inşallah yaşamayız. Bu bir risk.
Bir risk tabii.
Riskin de karşılığında bir şeyimiz var.
Evet, yani sigorta aslında riski satın alıyor. Bu tabii işin mal tarafı, yani can tarafını konuşmuyoruz.
Evet tabii. Kurtulabilir tabii, en önemlisi.
Onun sigortası yok.
En önemlisi can.
Onun değeri biçilemez. Can inanılmaz önemli.
Tabii ki.
Zaten ikimiz de bu işi çok iyi bildiğimiz için 20-30 yıldır arama kurtarma konusunda bir cana dokunmak için yıllarca eğitim gördük.
Yani. Çok doğru. Aynen.
İşte sponsorlar bulduk, bağışçılar bulduk ki malzeme olsun ki enkaz alanında kullanalım diye.
Doğru.
Şimdi tabii ailelere önerilerimiz aslında deprem öncesinde bir afet planı hazırlamaları. Bunu aslında biraz tiyatroya benzetiyorum ben. Hani evde afet sırasında ne yapmamız gerektiğiyle veya ne yapmamamız gerektiğiyle. Çünkü sen de biliyorsun hani Japonya gibi veya işte benzeri ülkelerde, yani afete dayanıklı toplumlarda camdan balkondan atlayan tek millet Türk milleti. <laughs> Maalesef öyle bir bilgi yetersizliğinden dolayı böyle bir depremde kendilerini dışarı atıyorlar.
Tabii.
Yapılmaması gereken birinci kural bu. Ama ondan sonra asansörler ve galiba merdiven boşlukları var.
Maalesef depremde çevredeki güvenlik kameralarından gördüğümüz ki galiba birinci programda bahsettim. En hızlı yıkılan bina yaklaşık 13 saniyede yıkılıyor.
Hı hı.
Sabahın işte daha kuşların uyanmadığı saatte başınıza gelen böyle bir titreşim hissiyatında ilk 5 saniye zaten geçti. Geriye kaldı 8. Biz 1-2 saniyede yataktan fırlama, geceden oluyorsa tabii diye bahsediyorum.
Hı hı.
En hazırlıksız olduğumuz an. Dolayısıyla size güvenli bir hayat üçgenine ulaşmak için yaklaşık 5-6 saniye bırakıyor. Buna göre antrenman yapmak lazım.
Evet, doğru.
Yani dışarı çıkmak zaten imkan ihtimal yok. Hele işte ikinci katın üzerindeyseniz hani belki birinci, ikinci kattan atlayıp kurtulan olabilir, ne bileyim. Ama onun üstünde hani onun pek bir anlamı kalmıyor. Bir parantez yapayım. Bizim gördüğümüz ve birçok kişiyi hani o saatte yatakta olmasını tahmin edebileceğimiz kazazedenin aslında orada olmadığı.
Çünkü herkes kendini canhıraş dışarı atmaya ve yakalandığı noktalar işte ya kapı pervazları ya giriş sokak kapısının koridoru, merdiven boşluğu.
Kendini dışarı atmaya çalışıyor.
İşte bunları bertaraf etmek için hayat üçgeni diyorum.
İlkokuldayken çok net hatırlıyorum. Deprem olduğunda kapı pervazının altında dur denirdi. Hatırlar mısın?
Ya sorma, sorma.
Evet.
Nasıl büyük bir yanlış olduğunu.
Yanılgı veya sıranın altına gir derlerdi. Arabanın tünelde, arabanın içinde ol.
Tabii.
Bugün bunların hepsinin yanlış olduğunu görüyoruz.
Tabii yani o kapı pervazlarının bütün ahşapları mızrak haline geliyor. Daha da fazla bir şey söylememe gerek yok burada.
Evet, evet. Tabii aslında büyük ihtimalle yapısal olmayan hasardan kurtulmak için onun altında dur diyor. Kafana bir şey düşmesin. İşte bir şey, kiriş.
İşte kiriş altıdır hani gibi sağlam olabilir.
Ha. Ya gene aslında binanın yıkılmayacağını düşünerek yapıyor bunu. Yoksa yıkıldığı, ya ben çok enkazda gördüm. Kirişin aslında katları tuttuğunu. Yani kiriş sıfır noktasında kirişin 20 santiminde yaşamını devam ettiren insanlar vardı.
Evet. Evet. Doğru.
Tabii aslında hepimizin göz ardı ettiği ama bütün nüfusların %10'unun engelli, Alzheimer veya yardıma ihtiyacı olan insanlar olduğunu biliyoruz. Yani çok kabaca bir hesapla 80 milyon nüfuslu bir ülkede 8 milyonun birinin yardımına ihtiyacı olduğunu biliyoruz.
Doğru.
Depremde sağlıklı olarak olan insanlar bile bir sürü sıkıntı yaşıyorken engelli vatandaşlarımız için, Alzheimer olan vatandaşlarımız için veya bazı çocuklarımız dahi, yani ki onlar hani minorite oldukları için muhakkak bir acil durum kartını yaratalım diyoruz.
Tamam.
Yani biz tavsiye ediyoruz. Yani bulundukları zaman. Biliyorsun depremde aslında çok fazla çocuk kayboldu. Yani hastaneye götürüldüğü bilinen çocuklar kayboldular.
Tabii.
Yani o zaman onların üzerinde bir acil durum kartının olması bence sonsuz fayda sağlayacaktır.
İşte o da şey sorusunu çıkartıyor. Biraz bilim kurgu, acaba çiplensek mi? Elimizde çip olmalı mı?
<laughs> Evet.
Gibi bir soruyu da açıkçası getiriyor. Bütün gün böyle bir makineye bağlı yaşamak, işte oksijen KOAH hastaları için ya da işte farklı konularda makineyle beraber yaşayan insanların da kurtulma sürecinde, kurtarılma sürecindeki ihtiyaçlarını düşünmek lazım tabii.
Düşünmek lazım, evet.
Onu nasıl bulacağız?
Ya.
Tabii benim gördüğüm artık hani belediyeler binalara QR kod sistemi de yapıyorlar. Hani o QR kodu okuyup burada kaç kişi var, kaç yaşlarındalar vesaire bazı bilgileri görmek mümkün diye biliyorum. Biz Beşiktaş Belediyesi ile o konuda biraz fikir alışverişi yapıyoruz. Tabii çok da fazla bilgi ifşa edemezsiniz konuyla alakalı.
Evet ama dediğin doğru. Yani aslında işte arttırılmış gerçeklik konseptinde buna benzer çalışmaları biz de bir akut olarak birkaç belediyeyle yapmıştık.
Evet.
Öncesi ve sonrası, yani bu binada kaç kişi var?
Tabii.
İşte enkaz sırasında sonrası acaba kaç kişi orada hala vardır diye düşünüyoruz. Şimdi ismi biraz ilginç olan tehlike avı konusu var evin içinde.
Hı hı.
Aslında bu yapısal olmayan hasardan korunmanın çok teknik bir dil olduğu için biraz tehlike avı olarak yumuşattığımız bir kelime. İşte risk analizi yapıyorsun evin içinde aslında.
Tabii.
Yani düşünsene bir evde böyle kocaman bir şandeliyenin Türkçesini hatırlayamadım bir an için. Sen demin Senin gibi oldum ben de. <laughs> Avize.
Avize. Avize, evet.
Çok büyük bir avizenin altında yaşamak. Düşünsene yani o avize düştüğü zaman o da her yerine saplanabilir.
Şimdi yani benim gördüğüm en kötüsü tabii sivri, işte takıldığında düşürebilecek tabii bir sürü şey var. Ama özellikle köpekler için, arama köpekler için en büyük tehlike cam.
Evet, doğru.
Hepsinin ayakları maalesef kesildi, parça pinçik oldular.
Ah ah.
Gördüğüm kadarıyla köpekler çok da o botlarla onu da sevmiyorlar.
Hareket etmeyi sevmiyorlar. Evet.
Ayağında bir şey var, çıkartmaya çalışıyor vesaire. Camları bir şekilde sabitlemek lazım.
Hı hı.
Televizyon dahil olmak üzere. Yani soralım kaç izleyicimizin acaba evinde 55 ekran televizyonu aslında duvara arkadan bir de telle sabitlenmiş vaziyette duruyor.
Bağlı.
Yani bunlar gibi yani.
Evet, aslında önce tehlike avında hani üstüme düşecekleri önce belirlemem lazım değil mi?
Tabii. Tabii.
Yani dediğin gibi işte eşyam sabit mi, avize mi var, camlarda film var mı gibi.
Tabii. Tabii.
Aslında bu da bizim bir sonraki noktamızı, konumuzu açıyor. Eşyaları sabitlemek. Özellikle yüksek. Yani biz çok biliyoruz yani evinde, evi yıkılmamış yatağında ama maalesef üstüne gardırop düştüğü için hayatını kaybetmiş çiftler bulmuştuk enkaz bölgesinde.
Tabii.
99 deprem için söylüyorum bunu. Halbuki o dolap duvara sabitlenseydi o sarsıntı düşmeyecekti. Veya işte çok ağır objeleri mesela rafın en üstüne, yani nasıl fazla kullanmıyoruz deyip ağır bir vazoyu en yukarı koyabiliyoruz. O da depremde aşağı düşecek ürünlerden bir tanesi.
Tabii yani bir de şeyi unutmayalım. Yani eskiden biliyorsun hani anneannemizin büfeleri olsun. Bir sürü malzeme aslında masif ahşaptan yapılan dolaplar vesaire.
Hmm. Evet, doğru.
Şimdi marka vermeye gerek yok. Gidiyorsunuz bir yerden bir şey alıyorsunuz. Gerçekten hani MDF'nin de artık kötüsü çıkıyor. Yani bunların zaten sizi tutmasına imkan ihtimali yok.
İmkanı yok. Ama en azından devrilmesini engellemek için sabitlemek, en üst noktasına ağır bir şey koymamak en doğru olacaktır diye düşünüyorum.
Tabii, o kesinlikle. Aynen, aynen. Yani ağırlık merkezi yere yakın.
Evet. Cam dedin, aslında bu çok güzel bir konu. Cam hani arama köpeklerinin ayaklarını değil, ancak bizim yaşam alanımızda sıkıntı.
Tabii.
Yani bina yıkılmasa bile camlar kırılıyor.
Evet, tabii.
O esnemeye dayanmıyor.
Evet, tabii.
İşte içeri patladığında biz de yataktaysak kesik içinde kalacağız.
Tabii.
Tabii sorun aslında şey, hani herkes şunu düşünüyor. Ne olacak değil mi? Kesilirsem bir yer, nereye gideceksin ki? Hastane yok.
Yani, evet.
Değil mi? Yani orada kendi kendini tedavi etmen lazım. Dolayısıyla bunu yapamayacağın için.
Hangi malzemeyle?
Yani
Ya da hadi çıkacağım diyeceksin sokağa, işler duruldu, camlar patladı, her yer cam kırığı, yataktasın pijamayla, ayakların çıplak, yani çorap da olmaz.
çıplak ayak.
Hani terlik zaten ayrı.
Evet.
O yüzden hani biraz artık yaşamda belki ayakkabımızı bir kenarımıza koymamız lazım.
Evet.
Hani ulaşıp giyebiliyorsak, hızlı giyilebilen. Dediğim gibi yani 6 saniyeniz var.
Tabii.
Bu en kötü şartlardı. O belli oldu yani. İstatistik diye bir şey çıkarsak herhalde bütün güvenlik kameraları, tahmin ediyorum bu rakam çıkar.
Hmm. Ama 6 sene çok fazla bir şey yapamazsın.
6 saniyede hazır, yani hazır, yani kaçma süreniz 6 saniye.
Ama çok bir şey yapamazsın.
Yani işte tamam ama en azından Yani ayakkabınızı geçirip suyunuzu alıp üçgene girebilirsiniz.
Gidebilirsin. Evet, o olabilir.
Bu sadece hani o süreçten bahsediyorum. Hani uyanma süresi, ya başıma ne geliyor falan şokunu atlatıp evet yapmam gereken bir şey var.
Evet. Ne oluyor?
İşte bunun antrenmanı yapılmalı.
İşte camları film çekerek aslında camın kırılmasındaki, hani kırılacak ama en azından dağılmasını engelleriz diye düşünüyorum.
Aynen. Yapış, aynen.
Aslında bir konu da şey, hani evet teknoloji artıyor. Eskiden bir Arap sabunu vardı. İşte bir de çamaşır suyu vardı.
Evet.
Hayat devam ediyordu ama bugün maşallah pas sökücüler, kireç çözücüler, bir sürü tehlikeli aslında olan temizlik malzemeleri var ve yan yana durdukları zaman çok ciddi patlayıcı, yanıcı hale, okside edici hale, agresif hale gelebiliyor.
Tabii ki. Bu depremde sobalardan gördük. Onlar karıştı birbiriyle ve çok maalesef çok kötü yangınlar oldu enkazlarda.
Onlar da oldu. Evet, işte o yüzden hani seçip, ayrıştırıp ondan sonra bertaraf etmemiz lazım kullanmadığımız temizlik malzemelerini. Ayrıştırmak önemli çünkü hani bir sodyum hidroksit ihtiva eden lavabo açla diğer tarafta sirkeli bir şey, asidik yan yana geldiği zaman o çıkacak buhar muhakkak nefes yolunu zorlayacaktır.
Tabii. Yani bunları mümkün olduğu kadar belirli bir noktada toplanması.
Şimdi bir de yani belki ayrı ayrı sandıklara koyup hani karışmamasını sağlamak.
Uzaksa veyahut da ayrı ayrı, evet, karışmaması tabii.
Aktığı zaman en azından birbirine bulaşmasınlar diye.
Tabii, tabii, tabii.
Ben şimdi şeye gireceğim. İletişim aslında ilk programımızda konuşmuştuk.
Yani,
Ama ailelerin de iletişime ihtiyacı var. Yani tamam, arama kurtarmacı olarak telsiz, işte röle bir şekilde çözmeye çalışıyorsun, uydu telefonu ama bizim elimizde yalnızca cep telefonu var.
tabii.
Ki birkaç depremde yalnızca işte belli sosyal medya malzemelerini kullanabildik. İnternetten bağlanabildik, 4G'den bağlanabildik filan. Aslında burada bizim önerimiz, yani senin de o konuda bir düşüncen varsa onu da bize aktar. İl dışında bir kişiye aloke edip, yani sen, hepimiz onunla konuşacağız. Herkes ailenin diğer fertleri, merak edenler de onu arayacak. Böyle bir yapıyla en azından kendi içimizdeki iletişim sayısını azaltarak o sıradaki hatların boğulmasını engelleriz.
Kesinlikle.
Çünkü o kadar büyük bir talep oluyor ki o anda sistem çöküyor tabii.
Tabii şimdi Türkiye zaten herkes her yerde yaşıyor. Herkesin her şehirde bir tanıdığı var. Dediğin çok doğru. Yani bir kişiyi, birkaç kişiyi, hani hangi şehirde kimse işte Ahmet Bey, Mehmet Bey vesaire, onlara onların haber vermesi. Yani bu en azından bunun SMS'le tabii biz iyiyiz veyahut da işte biz iyiyiz ama şu kayıp vesaire gibi bir bilgiyle şey yapılması lazım.
Evet.
Daha tabii hala dediğin gibi yani bu teyit etme, hani kimin yaşayıp kimin yaşamadığı, kimin zor durumda olduğuyla alakalı teyit mekanizmasının aslında bir şekilde yani bu devirde bu teknolojiyle otonom bir yapıya bence kavuşması lazım. Herkesin elinde cep telefonu var. Türkiye şu anda neredeyse uçmuş vaziyette.
Tabii canım, evet. Kesinlikle.
Yani yeni stratejiler ama dediğin gibi yani birisinin, birkaç kişinin her şehirde belirlenip o kişiyle irtibatın kurulması şart.
Evet. Belirlenmesi değil mi? Evet. Acil durum numarası, hani Amerika'da bildiğimiz işte 9 kaç? 9 911 ha.
911, 911,
9-11 doğru. Bir an için o ikiz kuleler konu 911 evet.
911, 911, pardon, 911.
Ya çocuklar bile artık onu biliyor, çeviriyor filan.
911. Tabii artık bizde 112, Avrupa'da da 112, birçok yerde 110.
112 oldu. Evet, o çok ilginç yani. Biz Türkiye'ye ait bir şey zannediyordum ama Avrupa 112'ymiş. Yani Amerika 911, biz 112'yiz ve bildiğim kadarıyla 155'ler, 156'lar falan hepsi 112 oldu.
Evet, evet. Evet. Ona hepsi öyle oldu.
Evet.
Bildiğim kadarıyla onları da ararsan gene 112 gibi davranıyor.
Evet.
Olması gereken şey merkezi bir sistem. Bunun kurulmuş olması çok güzel. Sadece oradaki kişinin bütün bilgileri alıp ona göre dağıtması daha mantıklı, daha rahat.
Tabii biz şeyden hani gene öncesini konuşuyoruz. Bu programda yalnızca önceyi konuşacağız. Ondan sonra sırası ve sonrasını konuşuruz. Tabii çıkarken gaz, elektrik ve suyun nerede olduğunu, nasıl kapandığını da bilmek lazım. Çünkü hani onu bilelim ki deprem sonrasında aramayalım. Yani sonuçta benim zamanımda çok böyle elektrikle, gazla ilgili çok büyük sıkıntılar yaşamadım açıkçası.
Tabii, tabii.
Hani anladığım kadarıyla gaz dağıtım şirketi zaten böyle bir depremde otomatik kapatıyor.
Ama işte sorun hatlarda biriken kalan gaz.
Onun dışarı çıkması diyorsun, doğru.
Ama tabii Antakya gibi ya da aslında Türkiye'nin birçok yerinde sadece boru hattı diye düşünmeyelim. Tüpte gaz kullanım işi çok hala yaygın.
Doğru.
Yani benim evimde de şu anda var. Çünkü neden? Doğalgaz da hala, bina o kadar zaten eski ki nasıl girsin içeriye? Kırmanız, dökmeniz gerekiyor vesaire. Ama yeni yapılan binalarda tabii doğalgaz hattı direkt geliyor. Bir yere kadar doğru ama o hatta da biriken gazı nasıl, işte o valflerin arada varsa eğer valfler sismik şeyden ötürü onların açılıp şey yapması gerekiyor.
Var tabii.
Yani tahliye etmesi gerekiyor gereken gazı.
Biz Akut Vakfı olarak İGDAŞ'la bu konuları konuştuğumuzda gerçekten çok ciddi çalışmaları var ve sürekli iyileştiriyorlar kendilerini, özellikle son dönemde.
Hı hı. Evet, evet.
Umarım onlara hani o sistemler çalışır da bir depremde yangın yaşamayız. Çünkü Kobe depremindeki en büyük problem yangındı. Hani Japonya depremden kurtuldu, yangına teslim olmak zorunda kaldı orada.
Tabii, tabii, tabii.
Onu söndüremediler. Aslında şimdi bu deprem çantası veya acil durum çantası konusu üzerinde çok zamanında çalıştığımız konu. Hani deprem çantası demek istemiyoruz çok fazla.
Tabii.
Acil durum çantası demek istiyoruz ama içeriğiyle ilgili de çok ciddi çalışmalar oldu. Hani mükemmel bir acil durum çantası haliyle yok.
Tabii ki.
Yazın başka, kışın başka. Ama bir minimum asgari müştereklerde buluşabildik diye düşünüyorum herkesle.
Hı hı.
Ekranlarımızda görecekler seyircilerimiz. Tabii ki buna aile kendi içinde istediğini ekleyebilir.
Tabii.
Özellikle değerli evraklar, ziynet eşyaları, pasaport veya tapu, ilaçlar muhakkak eklenmeli. Radyo konuşuruz ki komik gibi geliyor insanlarımıza ama bir deprem kanalı var aslında ve o acil durumda çalışacak olan bir kanal.
Tabii. Tabii.
Dolayısıyla oradan radyoyu destekliyoruz. Yani daha radyo olsun diyoruz ki o kanalı dinleyebilelim diye. İşte fener, işte bazı hijyen malzemeleri, gerektiğinde polar, battaniye gibi ürünlerimizi hani muhakkak bir acil durum çantasına koyalım diyoruz. İlk önce şey diyorduk, hani çantada şey olsun, hani yiyecek de olsun ama hani bu depremin ne zaman olacağını bilmediğimiz için hani koyduğumuz her şeyin bir raf ömrü var. O zaman Japonlar şöyle çözmüşler, bir çekmece var. Çekmecenin içinde günlük kullandığı her şey var. Yani acil durumda alacağı şey günlük kullanıyor. Kullandığının yerine yenisini koyuyor. Kullandığının yerine yenisini koyuyor. Dolayısıyla her zaman oradaki taze deprem veya acil durumu olduğunda o çekmeceyi alıp çantaya boşaltıp çıkıyor.
Tabii. Aynen.
Güzel bir strateji bence.
Yani unutmayalım, taş devrine dönüyor. Bir afet anında her şey, o alışa geldiğimiz her konfor yok oluyor ve bir taş devrine dönüyoruz.
Tabii. Evet. Hı hı.
Taş devrinde de ya da hadi oradan çıkmak için bir ufak radyo bile aslında bilgi almamız için önemli.
Evet.
Bu arada birkaç galiba programın sonuna geliyor o da olabiliriz.
Tamam. O zaman bir sonraki programa bırakırız deprem öncesi hazırlıkların son bölümünü.
Öyle yapalım. Tamam.
Ondan sonra sırasını ve sonrasını seninle beraber tekrar işleriz, olur mu?
Teşekkür ederim. Tabii ki.
Evet sevgili izleyiciler, bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki programda sizlerle tekrar görüşmek üzere.
Çelik Elektrik, Saydun Gökşin ve Çınar Deniz Kurran'ın sunduğu Birlikte 1905 programını sundu.